Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte L G T V'de şifre sıfırlama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. L G televizyonda herhangi bir T V kanalını açın. Yani şifresini sıfırlamak istediğiniz, şifre koyduğunuz herhangi bir T V kanalını açmanız gerekiyor. Bunu açın. T V menüsü ekrana gelip kaybolup kanal bilgisi ekrana gelene kadar menü tuşuna basın ve basılı tutun. Hemen menü tuşuna basmayı bırakıp bin yüz beşi tuşlayın ve oka basın. Kumandada menü tuşu yoksa home tuşunu kullanabilirsiniz. Bu şekilde şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Onun dışında L G televizyonunuzun komple sıfırlanmasını sağlayarak da, yani L G televizyonunuzu resetleyerek de şifre sıfırlaması yapabilirsiniz. L G televizyonunuzun kumandasındaki açma kapama butonu yaklaşık on saniye kadar basılı tutup yine L G televizyonunuzun şifresinin sıfırlanmasını sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.